Batu. Bak bak bak. Baba. Bak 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 bak. <laughs> Hadi bir daha atalım mı? Evet arkadaşlar, biz Batu'yla parka geldik değil mi Batu? Bak öbür tarafta kaydırak da var babacığım. El salla bakayım Batu. Ne var orada? Aa, orada papağan varmış arkadaşlar. Hadi boşu da sallayayım Batu. <clears throat> Vıcıt. Evet, az önce kırmızıya bindi Batu arkadaşlar. Şimdi maviye binmek istedi. Bin Batu. Dur ben sana topu atayım, sen yakalamaya çalış. Arkadaşlar ben şimdi Batu'ya bu topu atacağım. Batu da onu yakalayacak. Yakala Batu. Evet, kötü attım Batu, kabul ediyorum. Yakala Batu. Batu hadi yakala, atıyorum. Ellerini aç. Aç ellerini. Aç. Hadi atıyorum. Bir, iki, üç. <laughs> Gene kötü attım Batu, kabul. Hadi yakala bu sefer. Aç ellerini. İnecek mi? İnmek mi istiyorsun? Batu yakala. Ah, bu sefer sen yakalayamadın Batu. Of, ayağıyla vurdu. Hadi Batu, bu sefer yakalamanı bekliyorum. <laughs> Hadi Batu, bu sefer yakalarsın sen, inanıyorum ben sana. Allah. Hadi Batu bir daha. Atıyorum. Bir, iki, üç. <laughs> Yakalayamadı. <laughs> Bak babacığım, topu buradan kaydıracağız, tamam mı? Hop. <laughs> Bak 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 bak. Buradan yukarı atalım önce. Oba. Hop. Yapacak mısın sen de? Bak şimdi Batu, bak bak bak. Hop. <laughs> Ne biçim kaydı Batu? <laughs> Batu. Bak bak bak. Baba. Bak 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 bak. <laughs> <laughs> Hadi bir daha atalım mı? Sen at hadi. Kaydıraktan at. Kaydıraktan atacaksın. Hadi at babacığım kaydıraktan. Sen nereye götürüyorsun topu? Oradan mı atacaksın? Oh, bu. Gel o zaman lastiğin içinden sokalım Batu topu. Gel babacığım. Bak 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 bak. Oba! Basket. Al topu yerden at. Basket at. Oğlum <laughs> basket atacaksın basket. <laughs> Batu top gitti oğlum. Topu atın oraya. Sallayalım mı onu? Hadi salla bakalım. Oba sana çarptı. <laughs> Hadi bir bay bay yap bakalım arkadaşlar Batu. Bana dön, bana dön. Bana dön öyle yap babacığım. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. <laughs>